Merhaba gençler. Felsefenin alanlarından birisi olan bilgi felsefesi ile ilgili soru çözümü yaparak bu alanımızı hem pekiştirelim hem de hatırlayalım. Zorunlu, kesin ve genel geçer bilgi akıldan ve düşünceden doğar. Duyuların insana böyle bir bilgi vermesi imkansızdır diyen felsefi akım aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat ederseniz soruda bilginin akıldan ve düşünceden doğduğunu, duyuların da böyle bir bilgiyi veremeyeceğini söylüyor. Yani akıldan dediği için cevabımız rasyonalizm yani akılcılık. A şıkkı. Diğer şıklarımıza da bakalım. Empirizm, deneycilik, prizden gelecekti aklımıza. Kritisizm, kritik yapmaktan, eleştiricilik. Entüisyonizm, histen gelecekti, sezgicilik. Pragmatizm de paradan gelecekti yani faydacılık. Cevabımız A şıkkı, rasyonalizm, akılcılık. İkinci sorumuza geçelim. Wittgenstein tüm felsefe problemlerini dil sorununa indirger. Dilin kapsamı ve sınırlarını çizmeye çalışır. Ona göre gerçeğin bilgisine dil çözümlemeleriyle ulaşılır. Wittgenstein bu görüşüyle hangi felsefi akım içerisinde yer alır? Şimdi dikkat ederseniz zaten söylemiş, dil çözümlemeleri ile ulaşır gerçeğin bilgisine diyor. Çözümleme kelimesi analitikti biliyorsunuz ki felsefedeki tek çözümleme dil çözümlemeleriydi. Yani cevabımız C şıkkı, analitik felsefe. Doğuştan bilgilerin olduğuna karşı çıkan, insan zihnini döşenmemiş bir odaya benzeten ve tüm bilgilerimizin duyum ve tecrübelere dayalı olarak elde edildiğini savunan felsefi akım hangisidir? Doğuştan bilgileri reddediyor ve duyum ve tecrübelerle bilgilerin daha sonradan elde edildiğini savunuyor. Bu akım hatırlarsanız empirizm yani deneyciliktir. Deneyim ve tecrübelere dayalı olarak bilginin elde edildiği akımdır empirizm, deneycilik. Cevabımız B şıkkı. Empirizmi en önemli savunucusu hatırlarsanız John Locke. Tabula rasa diye bir sözü vardı. Boş levha, zihnin doğuştan boş olduğunu, daha sonra deneyim ve tecrübelerle insanın zihnini doldurduğundan bahsediyordu. Bursa yani cevabımız empirizm. Gazali'ye göre mutlak bilgiye, hakikate yalnızca imanla, sezgi ile ulaşılır. İman ve sezginin yeri kalptir. Mutlak bilgi Tanrı'dadır ve insan bu bilgiye yanılgılara düşen akılla değil, kalple ulaşır. Gazali bu düşünceleri ile hangi felsefi akım içinde yer alır? Hatırlarsanız bir şifremiz vardı. Gazali ki sezgicidir kendisi. Sezgiciliğin bir şifresi vardı. Entüisyonizm.
Biz bunu his diyorduk, entüisyonizm diyorduk. Yani içimizdeki his. İçimizdeki hisse de sezgi diye şifreleme yapıyorduk. Yani cevabımız D şıkkı entüisyonizmdir. Diğer şıklarımızda yine tekrar edelim. Pragmatizm paradan geliyordu, faydacılık. Pozitivizm, hatırlarsanız poz vermekten, görünen bir şey ancak poz verir. Görünenlerin karşılığı da olguculuktu, var olanlardı. Pozitivizm olguculuk. Rasyonalizm akılcılık. Entüisyonizm sezgicilik. Fenomenoloji de görüngü yani öz bilimiydi. Cevabımız D şıkkı. Yargıda bulunmaktan kaçınarak yaşamayı mutluluk olarak gören septikler bilgi konusunda aşağıdaki görüşlerden hangisini savunurlar? Hatırlarsanız gençler 3 olumsuz akımdan bahsetmiştik. Nihilistler, septikler ve relativistler demiştik. Nihilistler hiççilik, hiçbir şey kabul etmiyorlardı. Septikler şüpheciler, her şeye şüpheyle bakıyorlardı. Yargı vermekten kaçınıyorlardı. Relativistler de görecelik ve rol yapmaktan gelecekti aklımıza. Hani bu dünyada herkesin rolleri farklı farklıdır. Yani düşüncelerimiz görecelidir diyorduk. Şimdi cevabımıza bakalım. Septikler yargıda bulunmaktan kaçınarak yaşamayı mutluluk olarak gören septikler bilgi konusunda hangi görüşü savunurlar? Bilgi ancak deney ve gözlemle elde edilir. A şıkkı değil cevabımız. B şıkkı bilgi eğitim ve öğretimle elde edilir. B de değil. Bilginin kaynağı dış dünyadır. C şıkkı da değil. Bilgide doğruya ulaşmak mümkün değildir. Cevabımız D şıkkı. Olumsuz olduklarından bahsetmiştik. Doğru bilgiye ulaşılmayacağından bahseder septikler. Yani cevabımız D şıkkı gençler. Bir düşünceyi veya iddiayı akıl ve mantık süzgecinden geçirmeden, doğruluğunu tartışmadan ve hiçbir eleştiriye tabi tutmadan olduğu gibi kabul eden düşünce akımı aşağıdakilerden hangisidir? Dogmatizm. Cevabımız zaten dogmatizm. Direkt kendini belli ediyor. Dogmatizm değişmez, kesin, eleştiriye kapalı demekti. Zaten sorun içerisinde de eleştiriye tabi tutulmadan, akıl ve mantık süzgecinden geçirilmeden dediği için dogmatizmdir cevabımız. Dogma kelimesini doğuştan gelen değişmez diye şifrelemiştik. A şıkkı cevabımız gençler. Sadece olgulara dayanan bilgilerin doğru olduğunu savunan, felsefeden metafiziği atıp felsefeyi bilimsel temellere dayandırmayı ileri süren felsefi akım hangisidir? Bakın olgulara dayanan diyor. Olgulara dayanan dediği için biraz önce de söyledik. Pozitivizm, poz vermekten aklımıza gelecekti. Böyle şifrelemiştik. Poz veren bir şey vardır ki poz verebiliyor. Ki var olan da olguculuk demekti. Yani felsefeyi de metafizikten arındırıyor. Metafiziği reddediyor aynı zamanda pozitivizm. Cevabımız B şıkkı gençler.
Nesnelerin gerçek yapısı kavranamaz. Buna bağlı olarak her türlü yargıdan kaçınmak gerekir. Mutlak bilgiye ulaşılmaz diyen felsefi akım hangisidir? Biraz önce de bahsettik. Yargıdan kaçınmak. Yargı vermekten kaçınıyorlar. Hiçbir konuda yargıda bulunmuyorlar. Bunlar septikler. Yani cevabımız E şıkkı, yani şüpheciler. Hatta septiklerin takındıkları bir tutum da vardı. Epoke, yargı vermeme tutumu. Cevabımız E şıkkıdır gençler. Septisizm, şüphecilik. Aşağıda verilenlerden hangisi Auguste Comte'un sistemleştirdiği pozitivizmin ilkeleri ile çelişir? Biraz önce bahsetmiştik. Pozitivizm olguculuk, yani var olanları kapsıyordu ve var olmayan kısım olan metafiziği reddediyorlardı. Hangileriyle çelişir diye bir soru soruyorlar. Bakalım cevabımız hangisi? A şıkkı doğru bilgilerin kaynağı deney ve gözlemdir. Olabilir. Var olanlara deney ve gözlem uygulanabilir. B. Metafizik doğru bilgi sağlamaz. Bununla çelişmez. Aynı doğrultudadır. C. Gerçeklik olgularla ilgilidir. Evet, C şıkkımız da doğru. D. Akıl doğrunun tek yol göstericisidir. E. Dogmatik düşünce bilimsel olamaz. E şıkkımız da doğru. Dogmatik düşünceler bilimsel olamazlar. Çünkü doğuştan gelen, direkt kabul ettiğimiz, sorgulayamadığımız bilgilerdir. Ama D şıkkına baktığımız zaman akıl doğrunun tek yol göstericisidir derse deney gözlemi reddetmiş oluyor. Aslında bilimi reddetmiş oluyor. Yani cevabımız D şıkkıdır gençler. Pozitivizm bununla çelişir. Aşağıdakilerden hangisi empirizm için söylenebilir? Empirizm neydi? Prizden gelecekti aklımıza, deneycilik. Bakalım hangisi söylenir? A şık, aklın ilkeleri insan bilincinde doğuştan vardır. Empirizm bunu reddeder. Doğuştan bilgi yoktur. Daha sonra deney ve gözlemle elde edilir. B. Mutlak bilgi elde edilemez. Hayır, empirizm olumlu diye gördüğümüz akımlardandı. Mutlak bilgiyi kabul eder. C. Bilginin doğru olma ölçütü faydadır. Bu pragmatizme ait bir görüştür. D. Bilgi dış dünyadan duyum ve deneyimlerle elde edilir. Cevabımız D şıkkı. Empirizm bilginin duyum ve deneyimlerle elde edildiğini savunur. E. Hakikate sezgilerimizle ulaşırız. Bu da entüisyonizmdir. Entüisyonizmin karşılığıdır. Yani cevabımız D şıkkıdır gençler. Aşağıdakilerden hangisi pragmatizm akımına aittir? Pragmatizm, hatırlarsanız paradan demiştim. Para faydalıdır. Pragmatizm faydacılıktır demiştim. Duyularımız gerçeği kavramaktan acizdir. B. İşimize yarayan, faydalı olan her şey iyidir. Cevabımız B şıkkı. İşimize yarayan ve faydalı olan diyor. Yani tamamen burada faydalı olan şeylerin doğru bilgiye ulaştıracağını ya da faydalı olan şeylerin iyi olduğunu savunuyor bu akım. Cevabımız B şıkkıdır.
Auguste Comte algılanamayan varlıklara deney ve gözlemle ulaşılamayan bilgilere güvenilemeyeceğini savunmuş, ruhun ve Tanrı'nın varlığı gibi konuların bilinemeyeceğini, felsefenin bu tür içerikten arındırılması gerektiğini ileri sürmüştür. Auguste Comte bu iddiaları ile aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmıştır? Auguste Comte pozitivizm akımının savunucusudur ve var olan her şey deney ve gözlemle, bilimsel bilgilerle ulaşılacağını savunur ve var olanların bilgisine ulaşılabildiğini, var olmayan kısmında bilgisinin olmadığından bahseder. Yani Auguste Comte metafiziği pozitivizm akımında reddeder arkadaşlar. Cevap. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? A şıkkı Henri Bergson entüisyonizm akımı. Evet, bu doğrudur. Henri Bergson entüisyonizm yani sezgicilik akımının temsilcisidir. B şıkkı Auguste Comte pozitivizm. Evet, bu da doğru. Yani olguculuk akımının temsilcisi Auguste Comte. C. Edmund Husserl fenomenoloji akımının temsilcisi. Evet, bu da doğru. Edmund Husserl öz bilimi yani görüngü biliminin temsilcisi. D şıkkı Immanuel Kant kritisizm. Kritisizm eleştiricilikti. Evet, Kant kritisizm akımının temsilcisi. E. Platon septisizm. Hatırlarsanız Platon rasyonalist bir filozoftu. Yine şifremiz vardı. Sabah patron Ayşe Hanım'ı fena dövdü. Patron Platon'du. Yani rasyonalizm akımının temsilcilerinden birisiydi Platon. Cevabımız.